Ve arkadaşlar işin sırrından bahsediyorum. Gördüğünüz üzere hiçbir video atmamışım ama takipçim bin dört yüz iki ve ben şu an en az olanını yaptım. Siz isterseniz hiçbir video atmadan beş bin on bin de yapacaksınız ve herhangi bir şifre, şart vesaire yok. Çok hızlı bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Videoyu baştan sona dikkatlice dinlerseniz, yaptıklarımı yaparsanız baştan sona izleyerek muhtemelen siz de bu hileden faydalanmış olacaksınız. Videoyu atlarsanız vesaire muhtemelen yapamayacaksınız. Dikkatli ayrıntılar vesaire bulunmakta videomda. Şimdi nasıl yapıldığına geçiyorum. İlk önce buradan üç çizgiye tıklıyorsunuz. Ayarlar ve gizlilik denen bir kısım var. Buradan arkadaşlar bir sürü ayarlar açılıyor. Buradan ama biz gizlilik yazan kısımla ilgileniyoruz. Gizliliği seçtim. Şimdi buraya geldim. Özel hesap diyor. Arkadaşlar sizde muhtemelen bu budur. Çoğumuz böyle kullanıyoruz. Gizli özel hesap olarak yani. Bunu herkese açık yapmamız gerekiyor. Yoksa takipçilerimiz gelmiyor. Bunu herkese açık bir şekilde yapın. Ve arkadaşlar sonra böyle geri gelin. Geri gelelim. Kullanıcı adımızı kopyalayalım ve videoya kaldığımız yerden devam edelim. Sitenin ismi Sosyagram. Direkt açıklamadan ulaşabilirsiniz ama direkt açıklamadaki siteye girip yapmaya çalışmayın. Arkadaşlar burada bir sürü hizmetler bulunmakta. İsterseniz paralı hizmetlerden de satın alabilirsiniz. Eğer hiç uğraşamam derseniz TikTok hizmetlerine gelin arkadaşlar. Burada takipçi, Türk takipçi, beğeni, Türk beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın kaydetme, paylaşım, combo paket ve keşfet açıcı paketler bulunmakta. Bunlar sizin hesabınızı yükseltmekte gerçekten çok faydası oluyor ve binlerce sitenin kullanıcısı var. Yani bildiğimiz çoğu ünlü kişiler de bu siteden faydalanıyor diyebilirim size. Çünkü buradan aldığınız ufacık bir hizmet bile sizi hesabınızı yükseltebiliyor. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Buradan hileler kısmına geliyorsunuz. TikTok araçlarını seçiyorsunuz ve TikTok takipçi hilesine geliyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz. Kopyalamıştık. Hesap Türkiye'de kurulduğu için Türk sunucuyu seçtim ve başlata tıkladım. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle miktarlar açıldı. Ve bu anlık olarak bizim hesabımıza yansıyacaktır. Buradan çarkı çevir dememiz yeterli olacaktır ve bugünkü videom bu kadardı.